Bu duvarın içine gizlenmiş, kurbanlarını olduğu yerde donduran mumyalanmış bir el. Kapağı açıldığı anda etrafa ölüm saçan zehirli kavanozlar ve içindeki her şey zehirle kaplı olduğu için kapılarına mühür vurulan yasaklı müzeler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın girilmesi en tehlikeli, en ölümcül müzelerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Videoyu sakın kapatmayın. Çünkü listemizin en sonundaki şey sadece bir müze eşyası değil, dünyanın en lanetli ve en tehlikeli nesnesi olarak kabul ediliyor. Uzmanlar bile yanına yaklaşmaya korkuyor. Hazırsanız derin bir nefes alın. Şimdi başlıyoruz. Whitby Müzesi, Zafer Eli. Listemizin ilk sırasında İngiltere'deki Whitby Müzesi yer alıyor. Burada cam bir fanusun altında görenleri dehşete düşüren mumyalanmış gerçek bir el sergileniyor. Zafer Eli olarak bilinen bu nesne, efsaneye göre idam edilen suçluların kesik elinden yapılıyordu. Orta Çağ hırsızlarının bu eli kullanma amacı ise oldukça ürkütücüydü. İddiaya göre bu elin parmakları mum gibi yakıldığında evdeki herkes donup kalıyor ve derin bir uykuya dalıyordu. Böylece hırsızlar evi rahatça soyabiliyordu. Kulağa imkansız gelse de insanlar buna o kadar inanmıştı ki bu korkunç nesneleri gerçekten ürettiler. bin dokuz yüz otuz beş yılında bir duvarın içine gizlenmiş halde bulunan bu elin gerçek bir insana ait olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Ancak yüzyıllardır nasıl çürümeden kaldığı hala büyük bir sır. Müze çalışanları bile bu nesneden o kadar çekiniyor ki sergi düzenlemeleri sırasında kimse bu lanetli ele dokunmak veya yerini değiştirmek istemiyor. Mütter Müzesi. Philadelphia'daki Mütter Müzesi ilk bakışta eski ve zarif bir kütüphaneyi andırıyor. Ahşap raflar, tarihi atmosfer ve sessiz bir salon havası. Fakat bu kapıdan içeri adım attığınız anda sizi bambaşka bir dünyanın beklediğini fark ediyorsunuz. Çünkü bu müze kitaplarla dolu değil, insan bedeninin en sıra dışı, en rahatsız edici ve aynı zamanda en öğretici örnekleriyle dolu. Mütter Müzesi'nin koleksiyonunda neler var? Korunmuş organlarla dolu onlarca kavanoz, yapışık ikizlere ait kalıntılar, nadir hastalıklardan etkilenmiş insan kafatasları, deformasyonlu kemikler ve tarihin tıbbi açıdan en ilginç örnekleri. İlk bakışta mide bulandırıcı gelebilir. Fakat bu müzenin amacı tam da bu. İnsan bedeninin bilinmeyen yönlerini, tıbbın karanlık tarihini ve geçmişte doktorların teşhis, tedavi yolculuğunu gözler önüne sermek. Fakat ziyaretçilerin çoğunun bilmediği çok daha büyük bir gerçek var. Bu koleksiyon yalnızca ürkütücü değil, aynı zamanda gerçek anlamda tehlikeli. Çünkü bin sekiz yüzlü ve bin dokuz yüzlü yılların başında organ ve doku örnekleri korunurken günümüzde yasaklanmış ya da ölümcül olduğu bilinen kimyasallar kullanılıyordu. Arsenik, civa ve formaldehit bu örneklerin neredeyse hepsinin içinde hala duruyor. Üstelik bu maddeler zamanla yok olan kimyasallar değil, hala aktif ve hala tehlikeliler.
Hatta yıllar önce yapılan bir tadilat sırasında bazı eski kavanozların sızdırdığı zehirli dumanlar yüzünden müzenin belirli bölümleri acilen kapatılmıştı. Bu durum o kadar ciddiydi ki bazı sergilerin yakınında durmak bile özel koruyucu ekipman gerektiriyordu. Yani sadece bakmak bile risk oluşturabiliyordu. İş bununla da bitmiyor. Mütter Müzesi'nde bulunan bazı dokular bulaşıcı hastalıklardan ölmüş kişilerden alınmış. O dönem tıp bu hastalıkların nasıl bulaştığını bilmiyordu. Bu yüzden örneklerin içinde hala biyolojik bir tehdit olup olmadığı konusu hala araştırılan bir soru. Müze yönetimi bu konuda oldukça şeffaf. Koleksiyonun büyük bir kısmı ya aşırı kırılgan olduğu ya da insan sağlığı açısından risk taşıdığı için sergilenmiyor. Yani gördüğünüz şeyler koleksiyonun yalnızca güvenli kısmı. Bir de kapalı kapılar ardında saklanan daha tehlikeli örnekler var. Mütter Müzesi hem insan anatomisinin karanlık yönünü hem de erken tıp tarihinin ne kadar tehlikeli yöntemlere başvurduğunu gösteren canlı bir arşiv gibi. Bilim meraklıları için benzersiz bir deneyim olsa da içerdiği maddeler sebebiyle dünyanın en tehlikeli müzelerinden biri olmaya devam ediyor. Delbridge Doğa Tarihi Müzesi. Rotamızı Amerika'nın Güney Dakota eyaletine Delbridge Doğa Tarihi Müzesi'ne çeviriyoruz. iki bin yirmi üç yılında bu müzede yetkilileri dehşete düşüren bir keşif yapıldı ve yönetim ani bir kararla kapıları zincirleyip tüm hayvan sergisi kanadını mühürledi. Girişin süresiz olarak yasaklanmasının sebebi ise içerideki ölü hayvanlardı. Yıllarca on binlerce ziyaretçinin hayranlıkla izlediği, önünde fotoğraf çektirdiği o dondurulmuş bizonlar, geyikler ve vahşi hayvanlar aslında çevreye sessizce ölüm saçıyordu. Olayın perde arkası ise oldukça karanlık. bin dokuz yüzlerin başında tahnikçiler, yani hayvan dondurma ustaları, postları böceklerden korumak ve çürümeyi engellemek için hayvan derilerini yoğun miktarda arsenikli sabunlara yatırıyorlardı. Bu yöntem o dönem için harika bir koruma sağlasa da aradan geçen bir asır bu masum görünümlü sergileri kelimenin tam anlamıyla zehirli birer biyolojik silaha dönüştürdü. Müzenin hemen yanındaki Great Plains Hayvanat Bahçesi uzmanlarının yaptığı detaylı testler korkunç gerçeği tüm çıplaklığıyla ortaya çıkardı. Bu hayvanları temizlemeye çalışmak, hatta sadece yerinden oynatmak bile havaya yoğun miktarda kanserojen toz bulutu yayılmasına neden olacaktı. İşin en ürkütücü kısmı ise geçmişte saklı. Yıllarca o vitrinlere burnunu dayayan çocuklar, devasa bir geyiğin yanında durup poz veren aileler, farkında olmadan havaya karışan bu görünmez ve ölümcül kimyasalları solumuşlardı. Risk o kadar büyüktü ki yetkililer bu eserleri kurutmanın imkansız olduğuna karar verdi. Alınan tek çare tüm koleksiyonu insanlardan uzak, karanlık depolara kilitlemek ve bu zehirli tarihi imha etmek oldu.
Ulusal Sağlık ve Tıp Müzesi, Maryland. Amerika'nın Maryland eyaletindeki Ulusal Sağlık ve Tıp Müzesi'ne hoş geldiniz. Ya da belki de hoş gelmediniz demeliyiz. Çünkü burası tarihin en karanlık ve kanlı sayfalarından koparılmış parçalarla dolu. Müzenin koridorlarında yürürken karşılaşacağınız manzara bir bilim merkezinden çok bir mezbahayı andırıyor. Raflar boyunca uzanan deforme olmuş organlar, Amerikan İç Savaşı askerlerinden kesilmiş bacaklar ve kollar. Ancak bu müzedeki asıl dehşet, camekanların arkasında sergilenenler değil, halkın görmesinin yasaklandığı kapalı kapılar ardındaki o devasa depolarda saklı. Müze yönetimi koleksiyonun büyük bir kısmını kilit altında tutmak zorunda ve bunun iki korkunç sebebi var. İlki, artık alıştığımız o sinsi düşman, kimyasal gazlar. on dokuzuncu yüzyıldan kalma bu kavanozların içindeki koruyucu sıvılar en ufak bir sızıntıda havaya ölümcül buharlar yayıyor. Depolarda görev yapan uzmanlar bile bu eski kavanozların yanına ancak özel havalandırma sistemleri ve tam koruyucu kıyafetlerle yaklaşabiliyor. Yani bu odalara korumasız girmek zehirli bir gaz odasına girmekten farksız. İkinci ve daha tüyler ürpertici sebeplerse etik sırlar. Bu depolar, tıbbın henüz ahlaki kurallarını tanımadığı, vahşi dönemlerden kalma utanç verici örneklerle dolu. Ailelerinden izinsiz alınmış vücut parçaları, rıza dışı toplanmış fetüsler ve kimsesiz insanların kalıntıları. Müze yönetimi bu trajik parçaları sergilemenin vicdani yükünü taşıyamadığı için onları sonsuza dek karanlığa hapsetmiş durumda. Yine de benim midem sağlam diyorsanız, halka açık bölümde otopsilerden ve eski tıbbi deneylerden arta kalan yeterince insan parçası sizi bekliyor. Smithsonian Müzesi. Rotamızı dünyanın en prestijli müzelerinden birine, Washington'daki Smithsonian Enstitüsü'ne çeviriyoruz. Burası dışarıdan bakıldığında bilimin ve tarihin kalesi gibi duruyor, değil mi? Ancak bu devasa müzenin yerin altındaki depolarında halktan sır gibi saklanan ve yaklaştığınız anda hücrelerinizi yok edebilecek ölümcül eşyalar var. Hayır arkadaşlar, bunlar lanetli büyüler veya efsanevi canavarlar değil. Bunlar çok daha masum görünen şeyler. Dedenizden kalma eski kol saatleri, uçak panelleri ve laboratuvar aletleri. Peki bu sıradan eşyaları bu kadar tehlikeli yapan ne? Cevap radyum. bin dokuz yüzlerin başında insanlar karanlıkta parlayan bu maddenin ölümcül olduğunu bilmiyordu ve onu bir mucize sanıyordu. O dönem fabrikalarda çalışan ve bugün tarihe radyum kızları olarak geçen yüzlerce genç kadın saat kadranlarını boyarken fırçaları daha sivri olsun diye dudaklarıyla ıslatıyor, bilmeden saf radyasyonu midelerine indiriyorlardı. Sonuç tam bir felaketti. Bu kadınların hepsi vücutları içeriden çürüyerek acı içinde can verdi. İşte o kadınların boyadığı, dokunduğu o masum görünümlü saatler bugün Smithsonian depolarında radyasyon sızdırmayan özel kurşun kaplı odalarda tutuluyor. Müze görevlileri bu odaya girmeden önce ellerinde Geiger sayaçlarıyla radyasyon ölçümü yapmak zorunda. Bazı parçalar o kadar yüksek radyasyon yayıyor ki değil sergilemek, yanına yaklaşmak bile intihar etmekle eşdeğer.
Daha da delice olanı ne biliyor musunuz? Deponun karanlık bir köşesinde o dönem şifa niyetine insanlara satılan radyoaktif sular, uranyum bardaklar ve hatta radyumlu ilaçlar saklanıyor. İnsanoğlu o yıllarda anlamadığı bir güçle oyun oynadı ve bedelini çok ağır ödedi. Şimdi o ölümcül hatanın kanıtları kalın kurşun duvarların ardında sessizce bekliyor. New Orleans Eczacılık Müzesi. Şimdi sizi Amerika'nın güneyine, New Orleans Eczacılık Müzesi'ne götürüyoruz. Kapıdan girdiğiniz anda kendinizi bir zaman makinesinde hissetmeniz garanti. Antik ahşap dolaplar, nostaljik cam şişeler ve o büyüleyici tarihi atmosfer. Burası o kadar estetik ve romantik görünüyor ki çiftler dünya evine girmek için düğün mekanı olarak burayı seçiyor. Ancak o mutlu çiftlerin ve davetlilerin bilmediği korkunç bir detay var. Aslında nikahlarını bir cephaneliğin değil, kelimenin tam anlamıyla bir zehir dükkanının ortasında kıyıyorlar. Raflarda masumca duran o şık şişelerin içi on dokuzuncu yüzyıldan kalma orijinal ve hala ölümcül sıvılarla dolu. Neler yok ki? Saf arsenik, insanı yavaş yavaş öldüren cıva klorür. Evet arkadaşlar, bu şişeler dekor değil. İçindeki sıvılar bin sekiz yüzlerden beri orada bekleyen gerçek zehirler. Müze yönetimi bazı dolapları özel olarak mühürlemiş durumda. Çünkü şişelerin dibindeki tortular yüzyıllar içinde kristalleşerek çok daha kararsız ve tehlikeli bir hale gelmiş. En ufak bir sarsıntıda bu şişelerden biri kırılırsa ne olur biliyor musunuz? Müze küratörü şaka yollu binayı komple boşaltıp kaçmamız gerekir diyor. Ama emin olun bu hiç de şaka değil. Bitti mi? Hayır. Müzenin en karanlık köşesinde bir de voodoo bölümü var. Burada zamanında insanlara aşk iksiri diye satılan ama aslında içi ağır uyuşturucularla doldurulmuş karışımlar sergileniyor. Yani anlayacağınız burası bir müzeden çok tarihin en ölümcül kokteyllerinin servis edildiği sessiz bir bar. British Museum, şanssız mumya. Şimdi İngiltere'ye dünyanın en köklü müzelerinden biri olan British Museum'a gidiyoruz. Ancak burada sergilenen bir eser var ki namı kendisinden çok daha korkunç. Karşınızda şanssız mumya. Aslında gördüğünüz bu parça bir mumya değil. Milattan önce dokuz yüz elli yılında yaşamış, yüksek rütbeli bir Mısır rahibesine ait ahşap bir tabut kapağı. Ama onu bu kadar ünlü ve korkutucu yapan şey ahşabı ya da boyası değil. Üzerinde taşıdığına inanılan ölümcül lanet. Bu kapağın laneti öyle bir efsane ki, yüzyılı aşkın süredir açıklanamayan ölümlerin, ani iflasların ve korkunç kazaların bir numaralı şüphelisi olarak gösteriliyor. Hatta sıkı durun, tarihin en büyük felaketlerinden biri olan Titanic'in batmasının arkasındaki gizli sebebin bile bu lanetli kapağın gemide olması olduğuna dair teoriler var. Hikaye bin sekiz yüzlerde Mısır'ın Teb şehrinde bulunmasıyla başladı. O günden sonra bu kapağa kim sahip olduysa hayatı karardı. Koleksiyoncuların başına gelen tuhaf olaylar bin sekiz yüz doksanlarda Londra gazetesine manşet olunca bu nesne bir anda lanetli tabut olarak tüm dünyaya yayıldı.
Müze yetkilileri sonunda çareyi onu kalın bir camın arkasına hapsetmekte buldu. Ama bu korku o kadar büyük ki bugün bile müzeyi gezen binlerce turist bu kapağın önünden geçerken fotoğraf çekmeye cesaret edemiyor. Neden mi? Çünkü o lanetin bir fotoğraf karesiyle bile kendilerine bulaşmasından ölümüne korkuyorlar. Hunterian Müzesi. Sıradaki hikayemiz bir korku filminden değil, tarihin en büyük ihanetlerinden birinden geliyor. Yer yine Londra, Hunterian Müzesi. Burada tam iki yüz yıl boyunca iki metre otuz bir santim boyunda devasa bir iskelet sergilendi. Bu kemikler yaşadığı dönemde İrlandalı dev olarak tanınan Charles Bryan'a aitti. Charles, devasa boyu yüzünden hayatı boyunca bir sirk hayvanı gibi insanların garip bakışları altında yaşadı. Bu yüzden ölümüyle ilgili tek bir vasiyeti, tek bir korkusu vardı. Beni denizin derinliklerine gömün, bedenimi asla bir müzeye koyup sergilemeyin. Adamın en büyük kabusu öldükten sonra bile insanların ona bakıp eğlenmesiydi. Peki ne oldu dersiniz? İnsanlık öldü arkadaşlar. Dönemin ünlü cerrahı John Hunter, Charles ölür ölmez cenazeyi taşıyanlara yüklü miktarda rüşvet verdi ve cesedi çaldırdı. Charles'ın bedeni vasiyetinin tam tersine asit dolu kazanlarda kaynatılarak etlerinden ayrıldı ve iskeleti o çok korktuğu camekanın içine hapsedildi. Dile kolay, adamın en büyük kabusu tam iki yüz yıl sürdü. İki asır boyunca milyonlarca insan onun bana bakmayın diye yalvardığı kemiklerini izledi. Müze yönetimi ancak iki bin on yedi yılında gelen tepkiler üzerine evet bu yaptığımız etik değil diyerek iskeleti vitrinden kaldırdı. Adalet yerini buldu mu dersiniz? iki yüz yıl gecikmeli bir adalete ne kadar adalet denirse. Şeytan İncil'i. Sıradaki eserimiz ismini duyduğunuzda bile ürpereceğiniz tarihin en karanlık kitaplarından biri. Codex Gigas, yani bilinen adıyla Şeytanın İncil'i. Karşınızda duran bu kitap bildiğiniz kitaplara hiç benzemiyor. Tam doksan santimetre boyunda ve ağırlığı tamı tamına yetmiş beş kilogram. Kapağı ve sayfaları ise yüzlerce eşeğin derisi yüzülerek yapılmış. Ama bu kitabı asıl korkunç yapan şey içindeki o meşhur tam sayfa şeytan çizimi ve arkasındaki kan donduran efsane. İnanışa göre Orta Çağ'da idam cezasına çarptırılan bir keşiş canını kurtarmak için imkansız bir pazarlığa girişti. Eğer tek bir gecede dünyanın en büyük kitabını yazarsa affedilecekti. Ancak gece yarısı olduğunda keşiş bunu başaramayacağını anlar ve yardım istemek için dua eder. Ama Tanrı'ya değil, şeytana. Efsane o ki ruhunu satması karşılığında şeytan bu kitabı onun yerine o gece tamamlar. Bugün bu lanetli kitap İsveç Ulusal Kütüphanesi'nde özel olarak iklimlendirilmiş bir odada kurşun geçirmez camların ardında saklanıyor. Ve sıkı durun, kimsenin bu kitaba dokunmasına asla izin verilmiyor. Sebebi sadece tarihi olması mı sanıyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Yapılan analizler gösteriyor ki kitabın yapımında kullanılan antik mürekkepler ve deri tabaklama sıvıları aradan geçen asırlara rağmen hala zehirli toksinler yayıyor. Yani bu kitaba dokunmak sadece ruhunuzu değil, derinizi de yakıp geçiyor. Anlayacağınız şeytanın İncil'i zehirli sayfalarıyla lanetinin hakkını fazlasıyla veriyor.
Warren Okült Müzesi. Ve geldik listenin en karanlık, en tüyler ürpertici zirvesine. Korku filmlerine ilham kaynağı olan o lanetli yere. Warren Okült Müzesi. Ed ve Lorraine Warren çiftinin bizzat çözdükleri paranormal vakalardan topladığı bu müze. Tehlike o kadar büyük ki artık halkın ziyaretine tamamen kapatılmış durumda. İçerisi adeta bir korku tüneli gibi. Kendi kendine çalan piyanolar, lanetli vampir tabutları ve şeytani ayinlerde kullanılan küçültülmüş kafatasları. Ama bu müzede öyle bir şey var ki sadece adını duymak bile insanların kanını dondurmaya yetiyor. Annabelle. Filmlerde gördüğünüz o porselen bebeği unutun arkadaşlar. Gerçek Annabelle aslında bezden yapılmış, masum görünümlü bir oyuncak. Ama uzmanlara göre bu masum görüntüsü onu çok daha tehlikeli kılıyor. Çünkü bu basit bez bebeğin içinde tarif edilemez bir kötülük hapsolmuş durumda. Bebek yıllardır üzerinde büyük harflerle kesinlikle açmayın yazan özel bir cam kafesin içinde tutuluyor. Lorraine Warren hayattayken ona bakmak namlusu size dönmüş dolu bir silaha bakmak gibidir diyordu. Ve bu uyarı boşuna değildi. Müzeyi ziyaret eden genç bir adamın hikayesi ise gerçek bir dehşet. Bu genç Annabelle'ın kafesine vurup hadi bana zarar ver, sen sadece bir bez parçasısın diyerek onunla dalga geçmişti. Sonuç mu? O genç müzeden çıktıktan sadece saatler sonra evine dönerken motosikletiyle bir ağaca çarparak feci şekilde can verdi. İşte bu yüzden rahipler o lanetin dışarı sızmaması için odayı düzenli olarak kutsamak zorunda kalıyor. Minnesota Bilim Müzesi. Minnesota Bilim Müzesi en tehlikeli parçalarını halktan tamamen uzak tutuyor. Ekvador'un Chachi halkına ait kasları saniyeler içinde felç eden, kurar zehriyle kaplanmış ince oklarla dolu yılan derisi kılıfı. Yanlış tutulduğunda cildi anında kesebilecek kadar keskin gerçek köpek balığı dişleriyle kaplı mızrak ve Afrika'nın en ölümcül zehirlerinden birine sahip olmasıyla bilinen korunmuş yeşil mamba gibi eşyalar sadece arka taraftaki güvenli depolarda duruyor. Bu silahlar o kadar tehlikeli ki müze çalışanları bile sadece korunaklı alanlarda özel paketler içinde tutuyor. Çünkü bu oklar ve mızraklar tarihsel birer parça olmaktan çıkıp yanlış bir hamlede gerçek bir ölüm riskine dönüşebilecek güçte. Bu yüzden bu koleksiyonun ziyaretçilere kapalı tutulması hem müze hem de herkes için en güvenli seçenek. Glore Psikiyatri Müzesi. Missouri'nin Saint Joseph şehrinde eski bir akıl hastanesinin içinde kurulmuş bir müze bulunuyor. Adı Glore Psikiyatri Müzesi ve ziyaret edilebilecek en rahatsız edici yerlerden biri. Müze, Missouri Eyalet Hapishanesi'nde kırk yıldan fazla çalışmış olan George Glore tarafından bin dokuz yüz altmış sekizde kuruldu. Glore, geçmişte kullanılan barbarca yöntemleri sergileyerek ruh sağlığı tedavisinin ne kadar ilerlediğini insanlara göstermek istiyordu. Ve barbarca derken bunu gerçekten kastediyorum. Sülüklerin cilde yapışabilmesi için hastaların sandalyeye bağlandığı sakinleştirici sandalye gibi cihazların birebir kopyaları var. Sürpriz banyosu adı verilen uygulamalarda hastalar buz gibi suya daldırılıyordu.
Çoğu boğuluyordu. Deli kutusu denen insanın ancak ayakta durabileceği kadar dar bir ahşap kafes var. Bir de hastaların aralıksız kırk sekiz saat boyunca yürümeye zorlandığı dev bir koşu bandı bulunuyor. Müze ayrıca yirminci yüzyıldan gerçek ekipmanlar da içeriyor. Elektrik şok cihazları, lobotomi aletleri, kelepçe kemerleri ve lobotomilerde kullanılan buz kıracakları. Bir sergide bir hastanın midesinden cerrahi olarak çıkarılan bin dört yüz kırk altı çivi, iğne, vida ve düğme gösteriliyor. Bir diğerinde ise Tanrı'ya mesaj ileteceğini düşündüğü için içine beş yüzden fazla el yazısı not sıkıştırılmış bir televizyon bulunuyor. Imperial War Museum, İmparatorluk Savaş Müzesi. Londra'daki Imperial War Museum hala tehlike barındıran bazı silahlar ve savaş nesneleri de dahil olmak üzere birçok esere sahip. Müzenin tam giriş salonunda kırklı yıllardan kalma bir V iki roketi bulunuyor. Savaş sırasında bu roketler Londra'nın büyük bölümlerini yok etmişti. bin dokuz yüz kırk beşte müzede bugün sergilenen rokete çok yakın bir noktaya düşen bir V iki, bir apartmanı tamamen yıkmış ve kırk üç kişiyi öldürmüştü. Eylül bin dokuz yüz kırk dört ile Mart bin dokuz yüz kırk beş arasında Britanya'ya binin üzerinde V iki roketi fırlatıldı. Almanya'da bu roketlerin ve patlayıcılarının üretiminde on binlerce işçi roketler daha ateşlenmeden hayatını kaybetmişti. Roketler hedeflerine ulaştığında ise binlerce insan öldü veya yaralandı. Müzedeki roket bin dokuz yüz kırk altıda getirildi ve yaklaşık on dört metre yüksekliğe sahip. Neredeyse tavana değiyor. Artık güvenli olsa da onu yakından görmek bu silahın ne kadar yıkıcı olduğunu gerçekten hissettiriyor. Arsenikli yeşil duvar kağıdı. New York'taki Cooper Hewitt Smithsonian Tasarım Müzesi bin sekiz yüz otuzlardan kalma özel bir yeşil duvar kağıdını depolarında saklıyor. Çünkü duvar kağıdının rengi parlak kalsın diye kullanılan bin yedi yüz yetmiş beş tarihli pigment aslında tamamen arsenikle dolu. Bu madde rulo yapılırken, açılırken veya arkasına yapıştırıcı sürülürken nemle reaksiyona girip havaya zehirli gaz yayabiliyor. Bu yüzden duvar kağıdı asla sergilenmiyor ve sabit nemde, özellikle paketleme içinde tutuluyor. Yani sıradan bir dekorasyon ürünü gibi görünen bu parça aslında geçmişin en zehirli tasarım felaketlerinden biri. Robert the Doll, Amerika'nın en lanetli bebeği. Florida'daki Fort East Martello Müzesi, Amerika'nın en lanetli bebeği olarak bilinen Robert'ı sergiliyor. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir bez oyuncak gibi görünse de Robert, küçük sahibi John Otto'nun odasında mobilyaları devirdiği, iki farklı sesle konuştuğu ve evde kimse yokken pencereden pencereye hareket ettiği iddialarıyla ün kazanmış ve John öldükten sonra yeni ev sahiplerinin kızının bile saldırıya uğradığını söylediği bir obje. bin dokuz yüz doksan dörtte müzeye getirilen Robert'ın yanında bugün bile kameraların bozulduğu, elektronik cihazların arızalandığı söyleniyor ve pek çok ziyaretçi ona yanlışlıkla saygısızlık ettiği için özür mektubu gönderiyor. Müze çalışanları bile onun yanına tek başına yaklaşmaktan kaçınıyor. Yani Robert hala insanların tüylerini diken diken etmeye devam eden Amerika'nın en popüler paranormal vakalarından biri.
Grant Zooloji Müzesi, zehirli kavanozlar. Burası dışarıdan bakıldığında bilimsel bir laboratuvar gibi görünebilir ama raflardaki kavanozlar pimi çekilmiş birer kimyasal bomba gibi bekliyor. Müzenin en meşhur ve internette en çok paylaşılan parçası ne biliyor musunuz? Tek bir kavanozun içine turşu gibi sıkıştırılmış tam on sekiz adet ölü köstebek. Görüntüsü bile midenizi kaldırmaya yeterken asıl tehlike bu hayvanların içinde yüzdüğü sıvıda saklı. Bu kavanozlar yüz yılı aşkın süredir orada duruyor ve içlerindeki sıvılar artık saf zehre dönüşmüş durumda. Kanserojen formaldehitler, patlamaya hazır yüksek dereceli alkoller. Müze personeli bu kavanozlara dokunurken astronot gibi giyinmek zorunda kalıyor. Çünkü asırlık kapaklardan biri kazara açılırsa veya çatlarsa odaya yayılacak gazlar oradaki herkesi zehirleyebilir. Hatta durum o kadar ciddi ki bazı eski örneklerin radyoaktif madde içerip içermediğini anlamak için görevliler ellerinde Geiger sayaçlarıyla raflar arasında dolaşıyor. Yani burası bir müzeden çok cam kavanozların hapsedilmiş ölümcül bir mayın tarlası. Asbest Müzesi, ölümcül lifler. Kanada'daki Asbestos Mineral Museum adını bile ölümle özdeşleştiren eski bir madene dayanıyor. Bir zamanlar mucize lif olarak pazarlanan ve binlerce üründe kullanılan asbestin aslında mikroskobik, jilet gibi keskin lifler halinde akciğere girip yıllarca çıkmadığı, hatta mezotelyoma gibi ölümcül kanserlere yol açtığı gerçeği bu müzede tüm açıklığıyla sergileniyor. Eski madenden çıkarılan ham asbest örnekleri, kullanılan makineler ve asbest içeren ürünlerin hepsi burada bulunuyor ancak personel bu örneklere yaklaşırken bile aşırı dikkatli olmak zorunda. Çünkü en küçük titreşim bile liflerin havaya yayılmasına neden olabilir. Bu müze tarihte mucize diye satılan bir maddenin aslında milyonlarca insanı nasıl zehirlediğini gösteren en ürkütücü yerlerden biri. Mütter Müzesi. Philadelphia'daki Mütter Müzesi tıbbi örnekleriyle ünlü olsa da yıllar boyunca halka gösterilmeyen gizli bir koleksiyon sakladı. İçinde ne olduğu bile tam bilinmeyen toksik kimyasallarla dolu kavanozlarda tutulmuş doku ve organ örnekleri bulunuyor ve bazıları o kadar eskiydi ki kimyasal yapılarının ne kadar tehlikeli olduğu bile belirlenemiyordu. İncelemelerde bazı kavanozların zehirli buhar sızdırdığı fark edilince hemen kapatıldı ve iki bin yirmi üçte müze onlarca örneği hem etik hem de güvenlik gerekçesiyle tamamen erişime kapattı. Çünkü bu parçaların bir kısmı yıllar önce rıza alınmadan toplanmıştı. Mütter Müzesi bugün hala tıp tarihinin karanlık, tehlikeli ve tartışmalı tarafını en çarpıcı şekilde gösteren yerlerden biri. Zak Bagans'ın lanetli müzesi. Ve geldik listenin zirvesine. Dünyanın en lanetli, en tehlikeli nesnesine, Dybbuk kutusu.
Las Vegas'taki Zak Bagans Müzesi'nde kurşun geçirmez camların ardında kilitli tutulan bu sıradan şarap kutusu, iddialara göre Dybbuk adı verilen Yahudi inancına göre insanlara musallat olan şeytani bir ruhu hapsediyor. Bu kutunun laneti iki bin üç yılında bir açık artırmada satılmasıyla ortaya çıktı. Kutuyu alan kişi eve getirdiği andan itibaren korkunç kabuslar görmeye başladı. Evin içinde çürümüş et kokuları duyuldu. Daha da kötüsü, kutuya dokunan annesi aniden felç geçirdi. Kutu elden ele dolaştı ama lanet peşini bırakmadı. Sahiplerinin saçları dökülüyor, vücutları sebepsiz yere yaralarla kaplanıyor ve kan kusuyorlardı. Sahiplerinden biri bu kutuyu nasıl durduracağını öğrenmek için hahamlara yalvarmak zorunda kaldı. Ama en meşhur olay ünlü şarkıcı Post Malone'un başına gelenler. Post Malone müzeyi ziyaret ettiğinde kutuya dokunan müze sahibinin omzuna elini koymuştu. Sadece bu kadarı bile lanetin ona sıçramasına yetti. Olaydan hemen sonra önce özel uçağının lastikleri patladı ve ölümden döndü. Sonra lüks arabasıyla feci bir kaza yaptı. Yetmedi, evi silahlı soyguncular tarafından basıldı. Bugün hala müzede sergilenen bu kutunun yanına yaklaşan ziyaretçiler aniden baygınlık geçiriyor ve sebepsiz bir öfke krizine giriyor. Uzmanların uyarısı ise net. Bu kutuyu asla açmayın, hatta göz göze bile gelmeyin. Evet arkadaşlar, bugün dünyanın girilmesi en tehlikeli müzelerini inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ışıklarınızı açık bırakmayı unutmayın.